Milli Eğitim Bakanlığı ile Türkiye Yeşilay Cemiyeti işbirliğinde gerçekleştirilen SAĞLIKLI NESİL SAĞLIKLI GELECEK projesi kapsamında ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri arasında düzenlenen bağımlılık temalı yarışmanın il birincileri 1000 lirayla ödüllendirildi.
Milli Eğitim Bakanlığı ile Türkiye Yeşilay Cemiyet İşbirliği'nde gerçekleştirilen SAĞLIKLI NESİL SAĞLIKLI GELECEK projesi kapsamında dereceye girenler ödüllendirildi. Görsel ve edebi kategori olmak üzere iki ayrı kategoride yarışan ve il birincisi olan öğrencilerimiz ve öğretmenleri Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk tarafından kabul edilerek ödülleri kendilerine takdim edildi. Milli Eğitim Müdürlüğü'nde düzenlenen ödül programına Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, Müdür Yardımcısı Mehmet Zeki Ulufer, Yeşilay Cemiyeti Elazığ Temsilcisi Taner Kayaoğlu, dereceye giren öğrencilerimiz ve aileleriyle öğretmenleri katıldılar. Milli Eğitim Müdürü Gürtürk yapılan yarışma sonucunda il birincisi olan öğrencilerimizi tek tek tebrik ederek öğrencilerimize başarı belgesi ve plaketlerini takdim etti. Öğrencilerimize Yeşilay Cemiyeti tarafından verilen 1000 liralık para ödülü de ailelerinin hesabına yatırıldı. Düzenlenen yarışmada görsel sanatlar kategorisinde Palu Mehmet Vehbi Bilgin İlkokulu'ndan İrem Hacer Demirbağ, Elazığ Bilim Sanat Merkezi'nden Deniz Dil Karaoğlu ve Fırat Anadolu Lisesi'nden İrfan Ulutaş il birincisi, Edebi Eserler kategorisinde ise Vali Lütfullah Bilgin İlkokulu'ndan Zeynep Aşkın, Mustafa Kemal Ortaokulu'ndan Zeynep Ela Yılmaz ve Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Lisesi'nden Zeynep Akpınar il birincisi oldular.